Merhaba, İsyanım Var'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Burası yirmili yaşlarımızda bize dayatılan kariyer, ilişki ve hayat yollarını sorguladığımız, kendi isyanlarımızı başlattığımız yer. Çocukken salondaki büyük koltuğun arkasına saklanıp annemle anneannemin izlediği o meşhur Türk dizilerinden birine gizlice baktığımı hatırlıyorum. Ekranda imkansız bir aşk vardı. Zengin, yakışıklı bir adam, fakir ama gururlu, inanılmaz güzel bir kadın. Birbirlerine kavuşmak için ailelere, entrikalara, hatta bazen hafıza kayıplarına bile meydan okuyorlardı. Ve ben o koltuğun arkasında aşkın böyle bir şey olması gerektiğine inanmaya başlamıştım. Destansı, her engeli aşan, uğruna her şeyin feda edildiği bir şey. Yıllar geçti, o koltuğun arkasından çıkıp hayatın tam ortasına düştüm. Ve bugünlerde anlıyorum ki benim neslimin en büyük imkansız aşkı ne zengin fakir ayrımı ne de kötü kalpli bir kayınvalide. Bizim en büyük imkansız aşkımız ay sonunda bir türlü yetişmeyen faturalar, artan kiralar ve güvende hissettirmeyen bir ekonomik gelecek. Sosyal medyada görüyoruz değil mi? Mükemmel çiftler, inanılmaz evlilik teklifleri, Maldivler'de balayıları. Sonra telefonu kapatıyorsun ve partnerinle şunu tartışıyorsun. Bu ay market masrafı neden bu kadar yüksek geldi ya da acaba bir gün kendi evimizi alabilecek miyiz? İşte benim isyanım tam olarak burada başlıyor. Bize satılan bu epik, her şeyin üstesinden gelen aşk anlatısı günümüz Türkiye'sinin ekonomik ve sosyal gerçekleriyle ne kadar uyumlu? Belki de asıl sorun yanlış bir hayalin peşinde koşmamızdır. Belki de artık o dizilerdeki aşkı değil, kendi gerçekliğimize uygun, daha dürüst, daha sürdürülebilir bir sevgi modeli aramamız gerekiyordur. Bu bölümde tam olarak bunu deşeceğiz. Psikolojinin, sosyolojinin ve acımasız istatistiklerin ışığında modern Türkiye'de aşkın ve ilişkilerin röntgenini çekeceğiz. Hazırsanız isyan başlıyor. Evet, ilk isyanımızı ateşledik. Bize öğretilen aşk gerçek değil. Peki gerçek olan ne? Aşk dediğimiz o karmaşık baş döndürücü duygunun içinde aslında ne var? İşte burada bilime, psikolojiye dönmemiz gerekiyor. Çünkü bazen en romantik görünen sorunların bile çok mantıklı açıklaması olabiliyor. İlk durağımız aşkın üçgen kuramı. Yale Üniversitesi'nden psikolog Robert Sternberg yıllar önce ortaya bir teori atıyor ve diyor ki aşk dediğimiz şey aslında üç temel bileşenden oluşan bir üçgendir. Bu bileşenler şunlar. Birincisi yakınlık. Bu aranızdaki duygusal bağ, birbirinizi ne kadar iyi anladığınız, sınırlarımızı paylaşabilmeniz, zor günde sırtınızı yaslayabileceğinizi bilmeniz. Yani o benim en yakın arkadaşım dediğiniz kısım. İkincisi tutku. Bu işin kimyası, fiziksel çekimi, romantizmi, el ele tutuşma isteği, heyecan, O meşhur karındaki kelebekler. Genellikle ilişkilerin başında en yüksek seviyede olan, zamanla dönüşebilen o ateşli kısım. Ve üçüncüsü, bağlılık. Bu da işin mantık kısmı, ilişkiyi sürdürme kararı, iyi günde kötü günde birlikte kalma niyeti, gelecek planları yapmak, biz olmak. Sternberg diyor ki bu üç bileşenin farklı kombinasyonları farklı aşk türleri yaratır. Mesela sadece tutku varsa bu bir deli divane aşktır ama temeli yoktur. Sadece yakınlık varsa bu harika bir arkadaşlıktır. Sadece bağlılık varsa bu boş bir aşktır. Hani o meşhur çocuklar için devam eden evlilikler gibi. Peki hepimizin aradığı o mükemmel aşk ne? Sternberg'e göre bu üç bileşenin de güçlü olduğu bütünsel aşk. Hem en yakın arkadaşınız, hem sevgiliniz, hem de yol arkadaşınız. Şimdi bir duralım ve kendi ilişkilerimizi düşünelim. Veya geçmiş ilişkilerimizi. Bu üçgenin neresindeydik? Belki de tutkuyla başlayıp yakınlık kuramadan bitti. Belki de derinlik vardı ama bağlılık hiçbir zaman olmadı. Türkiye'de yapılan araştırma üniversite öğrencilerinin ilişkilerinde özellikle kadınların ilişkiye daha pragmatik, yani mantık ve bağlılık odaklı yaklaştığını gösteriyor. Bu çok normal çünkü istatistikler ortada. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK iki bin yirmi üç verilerine göre Türkiye'de ortalama ilk evlenme yaşı erkeklerde yirmi sekiz nokta üç, kadınlarda ise yirmi beş nokta yediye yükselmiş. Yani artık öyle yirmilerin başında deli divane bir aşkla evlenip sonra bakarız devri kapanıyor. İnsanlar ekonomik belirsizlikler yüzünden o bağlılık kararını vermeden önce ince eleyip sık dokumak zorunda kalıyor. Genç işsizlik oranının yüzde on yedileri aştığı bir ülkede aşk üçgeninin bağlılık köşesi ister istemez daha ağır basıyor. Yani anlıyor musunuz? Sorun belki de bizde değil. Sorun hem bütünsel aşkın hayalini kurup hem de o üçgenin köşelerini doldurmamızı engelleyen sistemin ta kendisinde. Peki bu üçgeni kurma şeklimizi ne belirliyor? İşte burada işler biraz daha derinleşiyor. İkinci durağımıza geçiyoruz. Neden hep aynı tipleri buluyoruz? Aslında bunun cevabı basit. Bağlanma stilleri. Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı insanlar kolayca güvenirken bazıları sürekli terk edilme korkusu yaşar? Neden bazılarımız yakınlıktan kaçarken bazılarımız işte yapışkan bir sevgi gösterir? İşte bunun cevabı çok büyük ihtimalle çocukluğunuzda. Anne ve babamızla kurduğumuz veya bize bakım veren ilk kişilerle kurduğumuz ilişkide saklı. Buna psikolojide bağlanma kuramı deniyor. Temelde üç ana stilimiz var. Güvenli bağlanan çocuklar, çocukken ihtiyacı karşılanmış, sevgi ve güveni hissetmiş kişiler, yetişkinlikte daha pozitif bakarlar. Hem yakınlık kurmaktan korkmazlar hem de partnerlerine alan tanıyabilirler. İlişkileri daha dengeli ve sağlıklıdır.
Onlar ne aradığını bilen sakin limanlardır. İkincisi kaygılı bağlanan çocuklar. Çocukken ebeveynlerinin sevgisi tutarsız olmuş. Bazen çok ilgili, bazen çok mesafelidirler. Bu yüzden sürekli acaba seviliyor muyum kaygısı taşırlar. Yetişkinlikte terk edilmekten korkarlar. Partnerlerinin her hareketini analiz eder, sürekli onay ararlar. Çok fazla sosyal güvenceye ihtiyaç duyarlar. Sosyal medyada bir like'ı saatlerce düşünebilir. Acaba beni aldatıyor mu senaryoları yazabilirler. Bu stil modern dünyanın getirdiği belirsizliklerle birleşince tam bir anksiyete fırtınasına dönüşebiliyor. Kaçıngan bağlananlar. Çocukken duygusal ihtiyaçları pek karşılanmamış, kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kalmış kişilerdir. Bu yüzden kimseye ihtiyacım yok mottosunu benimsemişlerdir. Yetişkinlikte yakınlıktan, samimiyetten rahatsız olurlar. Biri onlara çok yaklaştığında kendilerini kapana kısılmış hissederler ve duvarlarını örerler. Ghosting dediğimiz o meşhur ortadan kaybolma eyleminin arkasında genel olarak kaçıngan bir bağlanma stili yatar. Onlar için duygusal yakınlık bir özgürlük tehdididir. Şimdi bu stilleri alıp günümüz Türkiye'sine getirelim. Geleneksel aile yapımızda duygular pek konuşulmaz değil mi? Erkek adam ağlamaz, kızını dövmeyen dizini döver gibi atasözleriyle büyüyen bir neslin çocuklarıyız. Duygusal ihtiyaçlarımızın görmezden gelindiği, koşulsuz sevginin pek de yaygın olmadığı bir ortamda kaçımızın güvenli bağlanan olarak yetişmiş olabileceğini bir düşünün. Çoğumuz ya kaygılıyız ya da kaçıngan. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Kaygılılar sürekli kaçınganları buluyor. Birisi kovalıyor, diğeri kaçıyor. Bu asla bitmeyen yorucu bir dansa dönüyor. Bu dansı yaparken de kendimizi suçluyoruz. Neden hep yanlış insanları seçiyorum? İsyanım şu ki belki de yanlış insanları seçmiyoruz. Belki de sadece çocukluktan öğrendiğimiz, bize tanıdık gelen o ilişki dinamiğini tekrar ediyoruz. Sorun sende değil, bozuk ayarlarında. Ve iyi haber şu, bu güncellenebilir. Peki bu ayarı nasıl güncelleyeceğiz? Başkasının bize olan sevgisine bu kadar odaklanmışken rotayı kendimize nasıl çevireceğiz? İşte burada modern dünyanın bize sunduğu en büyük isyanlardan birine geliyoruz. Üçüncü durağımız, kendini sev baskısı. Karşı bir isyan, öz şefkat. Son yıllarda her yerde duyuyoruz. Önce kendini sev. Kendini sevmezsen kimse seni sevmez. Kulağa çok güçlü geliyor değil mi? Ama bir yandan da büyük bir baskı yaratıyor. Kendimi nasıl seveceğim? Mükemmel mi olmalıyım? Sürekli pozitif mi düşünmeliyim? Bu kendini sevme hali bazen narsist, bencil bir şeye dönüşebiliyor. Sanki dünyada tek önemli kişi senmişsin gibi.
İşte benim isyanım bu popüler kendini sev akımına değil, onun daha derin, daha bilge ve daha şefkatli bir alternatifine. Öz şefkat. Psikolog Kristin Neff'in öncülük ettiği bu kavram kendini sevmekten çok daha farklı bir şey. Kendini sevmek kendine dair olumlu bir yargı içerir. Ben harikayım, ben yeterliyim. Peki ya bir gün harika hissetmiyorsan ya da bir hata yaptıysan? İşte o zaman kendini sevmek zorlaşır. Öz şefkat ise yargı içermez. Sadece bir farkındalık ve kabul içerir. Üç temel bileşeni var. Öz şefkat. Hata yaptığında veya acı çektiğinde kendini acımasızca eleştirmek yerine kendine karşı nazik ve anlayışlı olmak. Tıpkı çok sevdiğin bir arkadaşına göstereceğin şefkat gibi. O arkadaşın işten atıldığında ona sen zaten beceriksizdin mi dersin yoksa çok zor bir durum senin için buradayım. İşte öz şefkat o ikinci sesle kendine seslenebilmek. İkincisi ise ortak insanlık hissiyatı. Acılarının ve kusurlarının sadece sana ait olmadığını anlamak, yalnız olmadığını bilmek. İşler kötü gittiğinde neden hep benim başıma geliyor diye kendini izole etmek yerine bu insan olmanın bir parçası. Herkes zorlanır, herkes hata yapabilir diyebilmek. Bu seni kendine acımaktan kurtaran en önemli şeydir. Kendine acımak seni yalnızlaştırır. Öz şefkat seni tüm insanlığa bağlar. Üçüncü olarak bilinçli farkındalık, mindfulness. Duygularını bastırmak ya da onlarla aşırı özdeşleşmek yerine onlara dengeli bir mesafeden bakabilmek. Şu an acı çekiyorum diyebilmek. Ama ben bu acıdan ibaretim tuzağına düşmemek. Duygularının gelip geçici olduğunu fark etmek. İlişkiler bağlamında bu neden bu kadar isyankar bir duruş? Çünkü geleneksel toplum bize ne der? Kendini feda et. Aşk için, evlilik için, çocukların için kendi ihtiyaçlarını yok say. Öz şefkat ise der ki senin de ihtiyaçların var ve bunlar geçerli. Modern kapitalist dünya ne der? Mükemmel ol, fit ol, başarılı ol, zengin ol. Ancak o zaman sevilirsin. Öz şefkat ise der ki kusurlarınla, yaralarınla şefkate layıksın. Bir ilişkide kaygılı bağlanma stilinin tetiklendiğinde ve partnerine elli mesaj atmak istediğinde öz şefkat sana durup şunu söyletir. Şu an çok korkmuş hissediyorum. Bu bir duygu ve geçecek. Kendime nazik davranmalıyım. Kaçıngan bağlanma stilinle duvarlarını ördüğünde öz şefkat sana şunu fısıldar. Yakınlıktan korkmak insani bir şey ama bu korkunun beni sevdiklerimden uzaklaştırmasına izin vermek zorunda değilim. Bize dayatılan o destansı, fırtınalı aşk hikayeleri genellikle iki yarım insanın birbirini tamamlama çabasıdır. Öz şefkat ise der ki sen zaten bütünsün. Başka birisinin seni tamamlamasına ihtiyacın yok. Sadece kendi bütünlüğünü paylaşacağın başka bir bütün arıyorsun.
Bu en büyük isyandır. Çünkü dışarıdan onay beklemek yerine o onayı, o şefkati, o güveni önce kendi işin içinde inşa etmektir. Evet, bugün bayağı derinlere daldık. Bize satılan pembe dizi aşklarının ekonomik gerçeklerimizle nasıl çarpıştığını gördük. Aşk dediğimiz şeyin aslında psikolojik bir üçgen olduğunu, bu üçgeni kurma şeklimizin ise çocukluktan getirdiğimiz bozuk ayarlarla, yani bağlanma stillerimizle ne kadar ilişkili olduğunu konuştuk. Ve son olarak bu karmaşanın içinde dışarıdan bir kurtarıcı beklemek yerine kendi içimizde bir isyan başlatmanın, yani öz şefkatin ne kadar devrimci bir eylem olabileceğinden bahsettik. Şimdi bütün bunları bir araya getirelim. Tablo şu: bir yanda Türk dizilerinin bize pompaladığı her türlü mantığı ve parayı aşan aşk her şeyin üstesinden gelir miti var. Bu mit özellikle lüks yaşam tarzları, asla bitmeyen aile entrikaları ve gerçek hayattan kopuk karakterlerle besleniyor. Yurt dışında bile bu dizilerin bu kadar popüler olmasının sebebi bu. Bir masal anlatıyorlar. Ama biz o masalın içinde yaşamıyoruz maalesef. Biz TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyonun yüzde yetmişlere dayandığı, ev kiralarının maaşların yarısını aştığı bir ülkede yaşıyoruz. Biz evlenmenin maliyetinin yüz binlerce lirayı bulduğu, boşandıktan sonra kadınların ekonomik olarak daha da zor duruma düştüğü bir gerçekliğin içindeyiz. iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş bir binden fazla çift boşanmış. Ve boşanmaların en büyük sebeplerinden biri ne dersiniz? Geçim sıkıntısı. Yani bir yanda masallar, diğer yanda acı gerçekler var. İşte bu makas, bu devasa uçurum bizim neslimizin anksiyetesini, hayal kırıklıklarını ve ilişkilerdeki tükenmişliğini körüklüyor. Kaygılı bağlanma stilimiz bu ekonomik belirsizlikle birleşiyor. Partnerimize daha çok yapışıyoruz. Kaçıngan bağlanma stilimiz bu sorumluluğu alamam diyerek bizi ilişkilerden tamamen kaçmaya itiyor. Sternberg'ün meşhur aşk üçgeninin bağlılık köşesi bir sevgi kararı olmaktan çıkıp içinden çıkılmaz bir finansal denklem haline geliyor. Peki ne yapacağız? Pes mi edeceğiz? Bu devirde aşk da evlilik de yalan deyip kabuğumuza mı çekileceğiz? Hayır. İsyanım var pes etmek için kurulmadı. İsyanım var sorgulamak için ve kendi yolumuzu çizmek için var. Benim size sunacağım son düşünce şu. Belki de modern aşkın en büyük isyanı o epik fırtınalı her şeyi yakan aşkı aramak değil, sakin, şefkatli ve sürdürülebilir olanı inşa etmek. Belki de isyan Maldivler'de bir balayı hayal etmek değil, zor bir ayın sonunda partnerinizle birlikte sarılıp bunu da atlattık diyebilmenin o sessiz gücünün farkına varmaktır. İsyan mükemmel birini bulmaya çalışmak değil, kendi bozuk ayarlarımızı anlayan ve kendi ayarları üzerinde çalışmaya istekli olan birini bulmaktır. Ve en önemlisi isyan o kişiyi bulmadan önce o anlayışı ve şefkati önce kendimize gösterebilmektir.
Gerçek devrim dışarıdaki dünyayı değiştiremediğimizde kendi içimizdeki dünyaya odaklanmaktır. Ve bu bölüm için size tek ve net bir eylem çağrım var. Bu hafta sizden istediğim şey çok basit ama bir o kadar da zor. Kendinize karşı öz şefkat pratiği yapmanızı istiyorum. Bir dahaki sefere bir hata yaptığınızda, bir şeyi unuttuğunuzda, kendinizi yetersiz hissettiğinizde veya aynada gördüğünüzü beğenmediğinizde durun. İçinizdeki o eleştirel, yargılayan sesi bir saniyeliğine susturun ve kendinize şunu sorun. Eğer en yakın arkadaşım şu anda aynı durumda olsaydı ona ne söylerdim? Ona muhtemelen sorun değil, herkes hata yapar, çok yoruldun, dinlenmeyi hak ediyorsun ya da sen her halinle çok değerlisin derdiniz. İşte bu hafta o cümleleri kendinize kurun. Yüksek sesli olmak zorunda değil, sadece içinizden geçirin. Bu küçük eylemin o iç sesinizi nasıl değiştirmeye başladığını fark edin. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi Instagram'da hashtag isyanım var podcast etiketiyle paylaşabilirsiniz. Birbirimizin hikayelerinden öğrenelim. Birbirimize ilham olalım. Unutmayın, bu isyanda yalnız değiliz. İsyanım Var'ın ikinci bölümünü dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde kariyer dünyasına dalıyoruz. Tükenmişlik sendromu ile ilgili konuşacağız. O zamana kadar kendinize nazik davranın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.